Saat gece 2'ye yaklaşıyordu. 5 kişilik bir grup, sesli kahkahalar, bolca alkol ve yarım kalan gençlik heyecanlarıyla doluydu. 20'li yaşlarının başında hepsi. Üniversiteden arkadaşlarmış. Bir arkadaşlarının doğum gününü kutladıktan sonra, son bir macera fikri gelmiş içlerinden birine, Lunapark'a gidelim, şu terk edilmiş olan. Gecenin bu saatinde, güldüler. Ciddiye almadılar. Ama sonra biri ısrar etti ve her korku hikayesinde olduğu gibi, sadece bir bakıp çıkarız dediler. Ben ise uzaktan izliyordum. O Lunapark'ın neden terk edildiğini bilen son kişilerden biriyim. Yıllar önce orada çalışan biri, yaşananları unutmayan tek kişi. Demir kapı paslıydı ama kilitli değildi. İçeri girdiklerinde, dönmeyen dönme dolap, yerinden sökülmüş atlı karınca, çürümüş pamuk şeker tezgahı onları karşıladı. Ama bir şey farklıydı, sanki. Işıklar yanıp sönmeye başladı. Sanki çocuk kahkahaları birden kulaklarında çınladı. Abi bu şaka mı? Biri mi açtı bunları, dedi içlerinden biri, ama orada çalışan kimse yoktu ve o Lunapark'a yıllardır giren olmamıştı. İlk 15 dakika eğlendiler, TikTok çektiler, korku içerikleri için mizansenler kurdular ama sonra bir ses geldi, biri kayboldu, telefon ışıkları etrafa saçıldı, isimler bağırıldı ama kimse cevap vermedi ve bir şey fark ettiler. İçlerinden biri Lunapark'ın içinden çağrılıyor gibiydi.